Merhabalar, byPAS Spor yayınlarının bu haftaki konuğu Serik Belediyespor'un kulüp başkanı, bizlerin de yakın dostu, kardeşimiz Ramazan Kaçar'ı konuk ettik. Ramazancığım hoş geldin.
Teşekkür ederim. Sağ olasınız Ejder abi.
Öncelikle çok teşekkür ediyorum. O yoğun temponuzdan bize zaman ayırıp Antalya'ya kadar teşrif ettiniz. Bizleri onurlandırdınız.
Ne demek?
Ayağınıza sağlık. Biraz hem zaman dar hem de sizin zamanınız kısıtlı. Direkt müsaade ederseniz direkt bir Serik Belediyespor'dan başlayalım.
Tabii ki, tabii ki.
Çünkü sizi yakinen tanıyanlar var.
Tabii ki.
Arzu ederseniz kısa bir background'unuzu dinleyelim. Ondan sonra kulübümüze başlayalım.
Şöyle tabii ki Ejder Bey, Ejder abi diyeceğim ben sana artık.
Sağ ol canım. Tabii kardeşim.
Ejder abi biliyorsun daha önce de sen de Serikspor'a biraz hakimsin.
Sağ ol. Evet.
Serikspor 5 yıllık bizim profesyonel hayatımızda her yıl üst üste koyan, her yıl level'ı bir üst kategoriye çıkaran başarılı bir kulübümüz var. Bu sene, geçen sene biliyorsunuz şampiyon olduk. Bu sene ikincilikte yine güzel bir pozisyondayız. Playoff'u için mücadele ediyoruz. İnşallah yolun sonunda playoff olur olmaz. Lakin yine bu sene güzel bir sezon geçiriyoruz. Serikspor artık eskiden sadece Antalya'da bilinen bir takımımız iken şimdi artık tüm Türkiye ile de gıpta edilen bir başarı hikayesi olan başarılı bir takımımız var. Biz de bunun iki dönemdir, iki yıldır pardon kulüp başkanıyım. Güzel bir serüvenin içindeyiz. Bakalım inşallah nereye kadar gider bu serüven. Bakacağız, izleyeceğiz.
Genç yaşta haliyle tabii abilerimize karşılık ister istemez bir tecrübe döneminiz oluyor.
Evet,
Mesela hiç sıkıntı duyduğunuz, sıkıldığınız, tüh ya ben bu işe nereden bulaştım dediğiniz an oldu mu? Çünkü futbolu çok seviyorsunuz. Siz de daha önce de konuştum.
evet.
Kitlendiğiniz durumlar oldu mu?
Ya şöyle Ejder abi, yöneticilik yapmak, başkanlık yapmak gerçekten çok güzel şeyler bu işleri yapmak. Allah herkese nasip etsin inşallah. Bütün arkadaşlarıma, dostlarıma da bunu söylüyorum her zaman. Lakin bunun background'unda Türkiye'de kulüp yöneticiliği yapmak çok zor iş. İnanın çok zor iş.
İlçede daha zor tabii.
İlçede daha zor. Malum son bir yıldan beri pandemi var. O da bize denk geldi, bizim şanssızlığımız. Ekonomi çok önemli Türkiye'de kulüpler açısından. Ben hep şu örneği veriyorum. 2 liralık bütçemiz var, 10 liralık
Hamle yapmaya çalışıyor.
hamle yapmaya çalışıyoruz. Bu sefer yani olmuyor, borçlanıyorsunuz, sıkıntılar yaşıyorsunuz ama bu bize mahsus bir şey değil. Türkiye'deki tüm kulüplerin maalesef bu yaşadığı gerçek.
Yaşadığı gerçek.
Şunu biraz önce sorduğun soruya gelirsek, bazı geceler sabahlara kadar uyuyamadığım günler oldu. Futbolcularımıza borçlarımız vardı. Çocuklar, başarılı çocuklar ödemeleri zamanında yapma gayreti içerisindeyiz. Dönem dönem yapamadık. Onun vermiş olduğu rahatsızlıklar oldu.
Başkanım bir de yani sizin de yapınızı bildiğim için hassas, yani bir kırılgan bir yapınız var. Olmuşken iyi olsun, kimseye mahcup kalmayayım. Çünkü karşı taraf sizi muhatap kılıyor. Bu da sizin için bir ayrı bir gerginlik yaratıyor. Rahat değilsiniz.
Kesinlikle ya işte şöyle benim dünya görüşümde her şeyi iyi niyet çerçevesinde, samimiyet çerçevesinde çözüldüğüne inanan bir insanım.
Yani yapınız da çok hassas.
Ve biz geçen sene şampiyon olurken de aile olarak yani Serikspor ailesi olarak gerçekten bütünleştik. Samimiyetin kenetlenmeden kaynaklı bir şampiyonluk geldi.
Çok güzel bir kenetlenme var.
Onun için ama burada da saygı, samimiyet çok önemli. Onun için ben ilişkilerimde yalana hiç yer vermemeye çalışırım.
Evet.
Yani benim hayatımda hiçbir zaman olmaz. Bunun mahcubiyetlerini çok yaşadım. Bazı geceler çok yaşadım. Hani onu demek istedim.
Evet.
Oldu yani bazı dönemler oldu ama pes etmedik, mücadele ettik.
Yine bir zorlu günler sizi bekliyor. Önümüzdeki haftalarda 31 Mart'ta bir olan genel kurulunuz olacak.
Evet, genel kurulumuz var.
Şimdi şahsen ben gitmenizi istemiyorum. Yani, çünkü sizi de yakından tanıdığım için tabii bu özel kısmı sizi bağlıyor. Düşünüyor musunuz? Olmam diye bir cılız sesler geliyor kulağımıza.
Şöyle, prensip olarak şöyle bir karar aldım Ejder abi. Biz 2 yıldan beri ben kulüpte başkanlık yapıyorum. Daha önceki yıllarda yöneticilik yaptım. Ben artık bu görevi artık Serik'te inanın yapabilecek, benden daha iyi yapabilecek arkadaşlarım olduğuna da inanıyorum. Bu bir bayrak yarışı. Yani bir dönem ben yaparım. Eğer bir tuğla biz koyacağız bu inşaata, bir tuğla başka birisi koyacak, bir tuğla başka bir arkadaşımız koyacak. Böyle büyütüp gideceğiz kulübü. Ben prensip olarak biliyorsunuz Belediye Spor Kulübü bizim kulübümüz.
Evet, evet.
Belediye başkanımla da konuştum. Belediye başkanımdan da izin istedim. Eğer başkanımız da uygun görürse bu dönem başka bir arkadaşımızın kulüp başkanlığı affımı istedim.
Affımı istiyorum diyor.
Çünkü malum 2 yıldan beri her deplasman, her hafta sonu, şimdi bu sene daha da hafta içi hafta sonu maçlar çok trafik, eve de vakit ayıramadım. Çocuğum var, eşimle falan hiç her hafta sonu dışarılardayız.
Evet, evet.
Onun için bir dönem artık
Yani temel nedenler çok özel bir değilse, yani bunu da dostane sorayım dedim.
yok yok.
Çevre baskısı, mahalle baskısı derler ya. İşte gerçekten bırakmanızı istemiyorlar. Yani ne mutlu size ki kamuoyunda bu algıyı oluşturmuşsunuz. Genel algı bu yönde. Ben de yoksa bizlere çok haddimize değil, yapmayın etmeyin gibi yönlendirmek. Ekonomik anlamda bir gerekçesi var mı? Ekip Hareketliliğinde bir aksaklık mı gördünüz? Yani sizi cadıran bir özel durum oldu mu yapmamayı düşün? Çünkü oralısınız. Yani demin dediniz ya çok kutsal bir görev yaptım diye. Allah hep Serikli'ye nasip etsin gibisine.
Kesinlikle.
Onu açalım mahsuru yoksa.
Ya Ejder abi şöyle yani şimdi ben bazen basına da demeç verdiğim zaman bu farklı algılanıyor. Yani ben çok açık sözlüyümdür bu hususta.
Tabii evet.
Yani kulüplerin maddi sıkıntısı var. Bizim de kulübümüzün maddi sıkıntısı var deyince o Serik Spor'da maddi sıkıntı mı var gibi bir algı yaratılmaya çalışıyor. Ya Antalya Spor'umuz var mesela. Yok mu maddi sıkıntısı?
Olmaz mı?
Ya kesinlikle ya işte transfer tahtası kapalı yani Galatasaray'ın yok mu veya Kemerspor'un yok mu?
Transfer yasağı var ya.
Her takımın yani bu Türkiye'deki her kulübün maalesef maddi sıkıntıları var. Bu maddi sıkıntılardan dolayı değil benim bırakması. Tamamen ailevi sebepler. Bir de 2 yıl boyunca gerçekten meşakkatli zor bir iş yaptık. Başarılı da olduk, şampiyon olduk. Şu an takımımız da yerinde.
Teknik heyetiniz mesela başarılı.
Tekne Engin hocamız sağ olsun geçen sene geldi şampiyon yaptı bizi daha halen devam ediyor. Ya biz tamamen abi tabii ama bu kader kısmet bazen ne olur ne biter hani siyasette de böyle bugün böyle konuşuruz yarın başka bir şey olur. Yani çok bağlayıcı bir cümle de konuşmak istemiyorum. Ama tüm eşime dostuma başkanımızla da paylaştım bu konuyu. Bir dönem ara vermek istediğimi beyan ettim.
Ama kıymetli izleyiciler, görmüş olduğunuz gibi Ramazan Kaçar Başkanımız kesinlikle blöf yapmıyorum diyor.
Artık takdir kamuoyunun.
Yani bunu ihtiyacımız da yok diyor.
Yo, yo, o kesinlikle kesinlikle öyle bir şey yok.
Tamamen ailevi sebeplerden dolayı.
Kesinlikle ailevi sebepler.
Umarım sizin için, Serik Belediye için de hayırlısı olsun başkanım.
İnşallah hayırlısı.
Yeni yönetim de yani futbolcuların haricinde gençlere çok önem veriyorsunuz siz. Mesela 3-4 tane A takımı artık banko diyebileceğimiz Ergün Nazlı, Ahmet Atik, Furkan Bildir gibi gençleri kazandırdınız.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ülke genelinde bütçe sıkıntısı yaşayan kulüplere en büyük çözüm altyapı gerçeği. Bunu daha önce de zaten gündeme getirdiniz. Yeterince eğilebildiniz mi altyapıya?
Şöyle, geçen sene biz göreve geldiğimiz gün genel kurullarda her zaman şu denir. Bütün başkanlar, genelde Türkiye'deki başkanlar der ki önce altyapı, altyapı, altyapıyla girerler genel kurula. Maalesef ama o günün şartlarında A takımla ilgilenmekten kaynaklı altyapıya, yani beklenti farklı olunca altyapıya kimse yönelemez.
Beklentiler farklı oluyor.
Ama biz göreve geldiğim zaman iki şey söylemiştim. Altyapı ve kurumsallaşmadan bahsetmiştim. İki tane temel hedefimiz var demiştim. Kurumsallaşmayı kısmen tamamladık. Altyapıya geçen sene çok önem veremedik. Malum yarışmacı bir takımımız vardı şampiyonluktan zirveyi kovaladığımız için.
Evet, evet. Zirveyi kovalıyordunuz.
Bu sene ama ikinci lige başlar başlamaz şu an devre arasında da bir tane daha çocuk geldi. 6 tane, onların içinde bir tane de İbrahim Alkan da var. Yani 6 tane genç çocuğumuz
Evet.
Dönüşümlü şekilde A takımda süre almış olmak için değil. Gerçekten Engin hocamız maça sokuyor, 11'de oynatıyor.
İnandığı için, evet.
Maçı kurtarıcı olmak için bugün dün yine Eyüp maçında ikinci yarı Ahmet Ati'yi soktu. Yani çok da başarılı oldu çocuk. Genç çocuğumuz bunlar, yani bizim için en büyük şey bizim, yani geriye baktığımız zaman bırak şampiyonluk kadar önemli şeyler benim için de bu genç çocukların.
Başkan bir de ekonomik anlamda da kazanç size.
Müthiş, müthiş.
Yarın şu 3-4 ve 6 dediniz. Gencecik çocuklar büyüdüğünde Süper Lig takımlarının gözdesi olacak bunlar.
Kesinlikle.
Onlar sivrilecekler. Kulüp de kasasına para kazandıracak. Yani her anlamda kazanç olarak.
İnşallah. İnşallah.
Antalyaspor'dan bahsettik az önce. Kıymetli Mustafa Yılmaz Başkan önderliğindeki yeni yönetimi değerlendirdiniz mi? Yeni yönetimi nasıl buluyorsunuz? Yanlış değilsem bu hafta içinde bir ya da önümüzdeki hafta yoğunluğunuzdan dolayı bir ziyaretiniz olacak.
Ya şöyle Mustafa Başkanımız, ben Mustafa abi diyorum, o benim Mustafa abim.
Evet, evet, evet.
Mustafa Başkanımız gerçekten hani benim yaşadığım sorunların belki çarpı 10 mislisini yaşıyor. Ben telefonla da ara ara görüşüyorum kendisiyle.
Tabii,
Hatta maç trafiğinden dolayı, yoğunluktan dolayı bu hafta veya önümüzdeki hafta içi bir yanlarına uğrayacaktık da halen gidemedik. Lakin önümüzdeki hafta içi kesin gideceğim yönetim kurulumla beraber kendilerine hayırlı olsuna gideceğiz. Mustafa abi ciddi önemli bir yönetim kurulu kadrosu oluşturdu. Takım da Antalyaspor'umuz son dönemde ivmesi de güzel şu anda. Kupada finale kaldı, bizi gururlandırdı. İnşallah Antalyaspor Mustafa abi için de güzel bir dönem olur. Tabii çok zor işi yani biraz önce bahsettiğim gibi başkanlık yapmak gerçekten çok zor. Şimdi Mustafa abiye desek ki Mustafa Başkan'a yine o kadar çok sorun vardır ki, o kadar çok problem vardır ki çözmesi gereken, ama Allah ona da yardım etsin inşallah. Biz Serik Spor olarak tabii onların Antalyaspor'un küçük kardeşiyiz diyoruz. Biz yani bizlik bir şey olursa biz ne yapılması gerekiyorsa yani genelde biz hep Antalyaspor'dan isteriz ama o bizden de ne yapılması gerekiyorsa Antalyaspor için yapmaya her zaman hazırız.
tabii. Evet, evet. Bir pilot takımı gündeme geldi. Bu aşamadan sonra yani Mustafa Bey'le zaten konuşacağınıza da inanıyorum.
Tabii çok konuştuk o süreçte.
Çünkü hem Antalyaspor camiasına hem yönetime çok değer veriyorsunuz ki bunu da ifade ettiniz. Pilot takımı olma gibi bir düşünceniz olur mu? Eğer kalırsanız, şartlar kalmanızı gerektirir.
Şöyle benim şahsi fikrim böyle bir projenin hayata geçirilmesi yönünde. Ben bunu geçenlerde Aziz abiyle de paylaştım, Aziz Başkan'la.
Evet.
Mustafa Başkan'la da bunu enlemesine boylamasına konuşacağım. Ben olsam da olmasam da ben Serik Spor'la Antalyaspor'un bir bütün olması gerektiği düşüncesindeyim. Dediğiniz gibi bir futbolcunun bize ikinci ligdeki maliyeti 200 binden 400 bin TL'ye kadar, bizim bütçemizden bahsediyorum, gidiyor. Yani biz Antalya gidiyor daha da yani milyonlara kadar çıkıyor da hani bizim gibi takımların bütçesi bu.
Yani 400-600 bandında gidiyor geliyor. Evet.
Ben hani Antalyaspor'daki çok ciddi genç çocuklar var. Çok yetenek vaat eden başarılı çocuklar var.
Evet, evet.
Bu çocukların Serik Spor'da ben oynaması gerektiği düşüncesindeyim. Hem başarılı olmak açısından hem ekonomi açısından böyle bir protokol hazırlanabilirse Mustafa Başkan'la Serik Spor arasında, yani tam bir pilot takım gibi de değil, tam bir rezerv takım gibi de değil. Yani bir kardeşlik ilişkisi.
Peki size göre nasıl olmalı? Size göre. Mesela siz olsanız nasıl bir model uygularsınız? Teknik antrenörlük bazda, futbolcu bazında. Ya kimi başkan diyor ki hocayı kulübü verin, anlaşalım. Teknik heyeti biz verelim, sporcuyu siz yetiştirin gibi mi yoksa farklı mı bakıyorsun?
Ya Ejder abi şöyle pilot takımlarında şöyle bir sıkıntısı var. Avantajı da var, dezavantajı da var. Şimdi pilot takımına bütün genç çocuklar oraya gidip bütün genç çocuklarla bir takım kuruluyor. Lakin bizim gibi Serik gibi takımlar aynı zamanda yarışmacı olması lazım.
Tabii ister istemez.
Yani biz burada hani Serik'te gelip bir takım bizi 3-0 yendiği zaman inanın Serik'te olay oluyor. Yani bu kim olursa gelse gelsin Galatasaray yensin yani kabullenilmiyor, ilçe bunu kabullenemiyor.
Evet.
Onun için biz her zaman yarışmacı olmamız lazım. Yani gençlerle oynayalım tamam, lakin biraz daha böyle hedefe de oynamamız lazım.
Ha, gençleri harmanlayalım istiyor.
Harmanlayalım diyorum.
Evet.
Yani hem böyle tecrübeli çocuklar, hem tecrübeli çocuklar, hem gençler, ikisinin ortak harmanıyla güzel bir takım çıkacağı düşüncesindeyim.
Ama en doğru model de o bence.
Hani ben Antalyaspor'dan şunu istiyorum. Antalyaspor'da gerçekten çok yetenekli çocuklar var biliyorsunuz Bodrum'da birçoğu şu anda ve Bodrum Spor'u aldılar.
Evet, evet.
Playoff'un küme düşmenin en büyük adaylarından bir tanesiyken şu anda biraz şu an playoff hattından geri düştüler.
Şimdi ikinci sırada. İkinci sırada evet.
2 haftadır kaybediyorlar ama çok iyi bir takım kuruldu.
Performans sergiledi evet.
Yani ben gönlüm ister ki o çocukların Serik Spor'da oynamasını çok isterim ve o çocuklara benzer kalitedeki çocukların Serik Spor'da da oynamalarını isterim yani.
Evet. Geçmiş aylarda bir sponsorluk durumu yaşadı.
Evet.
Bu sizleri üzdü. Kıymetli Şahin Başkanı elbette takdir etmek lazım. Çünkü ciddi anlamda size değer verdi, yatırım yaptı.
Evet.
Anlaşmadan sonra işte Suat Kaya Hoca'yla ve ekibiyle bir kader birliği yaptınız. Ne oldu da bugünlere geldi? Bir maç oynandı. Yanlış değilsem Sakarya deplasmanı, erteleme maçı.
Sakarya deplasmanında çıktı Suat Hoca takımın başında. Sonra da yollar ayrıldı.
Ve yollar ayrıldı. Engin Hoca'yla tekrar yola devam kararı aldı.
Engin Hoca'yı tekrar
Neler yaşandı? Yanlış değilsem bir de mahkemelik oldunuz.
mahkemelik de olduk Suat Hocamızla.
Bir yetkili ağızdan dinleyelim. Evet.
Şöyle aslında bu konu çok uzun bir konu ama ben çok kısaca toparlamaya çalışayım.
Toparlayıcı olarak tabii ki, tabii ki.
Biz malum Pandemiden de kaynaklanan takımın bir ciddi bir ekonomik sıkıntı yaşıyordu. Biz Şahin Bey'den de böyle bir başkan olma durumu söz konusu olduğu için pandemiden dolayı genel kurullar yapılamıyordu. Biz hemen istifa edelim, bırakalım. Bir şekilde Kaymakam Bey'de bir formül bulmaya çalıştık. Şahin Bey'i bu göreve getirelim diye.
O da burada iş adamı olup olduğu için ahdi vefa niteliğinde bir yatırım yapayım dedi.
Ha, doğru. Zaten bizim ana sponsorumuz kendisi.
Evet.
Biz kulübün başını hiç genel kurulu beklemeyelim. Mart'taki bu yapılacak genel kurulu bir an önce ben ve yönetim istifa edelim, ayrılalım, şimdiden gelsin, fiilen görevin başına geçsin. Genel kurulda da biz görevi kendisine resmi olarak devredelim dedik. Bu prensipte bu konularda anlaşıldı. Tabii takdir kendisinin, ben Engin Hoca ile çalışmayacağım, Suat Hoca ile çalışacağım dedi. Tabii buyurun Şahin Bey dedik, yani takdir sizin, çalışabilirsiniz. Daha sonra tabii dedim ya, yani burası bir belediye spor kulübü. Fikir anlaşmazlıklar oldu. Bir de bizim bahsettiğimiz genç çocuklarımız var. Şimdi 5 tane 6 tane. Ya bunlar bizim geleceğimiz. Hem takımın geleceği hem Türk futbolunun geleceği bu çocuklar ya. Daha körpecik yani çocuklar.
Kesinlikle. Evet, evet. Bir de hayalleri var, yetenekliler.
Hayalleri. Sonra Suat Hocagil'in teknik ekip bu çocukların hepsini kadro dışı bıraktı. Daha sonra yapılması gereken Şahin Beyler tarafından yapılması gereken durumlar vardı. Bunları tek tek burada saymayayım, uygun olmaz şimdi. Kendisi de Tarsus İdman Yurdu'na başkan oldu. Kendisine de tebrik ederim. İnşallah orada da başarılı olur.
Bu arada Şahin Kırbıyık Bey'e de yeni görevinde başarılar diliyoruz. Sözü geçmişken.
Ha, İnşallah başarılı olur.
Evet.
Bu hafta da Tarsus'ta Serik'te maç yapacağız. İnşallah dostluk içinde güzel bir maç geçer. Daha sonra yollar ayrılma kararın oldu. Nasıl başlangıçlar gayet normalse bitişler de öyledir.
Evet.
Suat hocamız konusuna gelirsek de Suat hocama dedim ki hocam tam şu an sözleşmeli hocamızsın. Gel dedim bir çay içelim, davet ettim. Bu ayrılıktan sonra. Başkanım dedi, ben dedi siz de takdir edersiniz. Şahin Başkan'la göreve geldim. Benim de Şahin Başkan'la ayrılmam uygun düşer dedi. Tamam hocam, çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun vermiş olduğunuz emekler için dedik. Kendisine ayrıldık. Bir gün sonra fesih işlemlerini yaptırımı kulüp müdürümüzü gönderdiğimiz zaman ben bunu imza atmam, benim tazminatımı verin. Hem tek taraflı bir irade beyanı sergiliyorsun, hem ayrılmak istiyorsun, hem ya benle çay içmeyi şey gördü yani uygun görmedi yani etik değil yani benle en azından bir çay içersin yani çalışırız çalışmayız ayrı bir şey yani sonuçta ben sana bir şey teklif ettim.
Uygun görmedi. Evet. Evet, evet.
Son nezaketen yani içilir yani sonuçta düşmanımız kimse düşmanımız değil ki.
Nezaketle. Tabii ki. Kesinlikle.
Şahin Bey de bizim düşmanımız değil veya Suat Hoca da düşmanımız değil.
Hiç kimse tabii tabii.
Futbolun içinde fikir anlaşmazlıklar olur, uyuşmazlıklar olur, olur mu? Futbolun içinde var bunlar yani.
Ki o hafta da ben Engin hocamla da şey yaptım. Sizden övgüyle bahsetti. Sağ olsun Ramazan kardeşim dedi. Durumu bana anlattı. Ben de tabii ki yani orada bile etik davranmışsınız. Engin Bey'e nezaketen Engin hocam durum böyle böyle bir kan değişikliği düşünüyormuş Şahin Başkan.
Evet.
Orada bir hatta Engin Hoca'yı biz buraya konuk ettik biliyorsunuz. O burada bile sizin gösterdiğiniz hassasiyetten bahsetti. Ama neden Suat Hoca bu tür nezaket daveti kabul etmedi anlamış da değilim yani.
Ya Suat hocamız ben de anlamadım. Ciddi bir ödemesini de aldı. Ödemesi de yapıldı. Bu sezonki için anlaştığı rakamların ödemesi de alındı.
Yapıldı, evet.
10 günlük süreçten bahsediyorum. Hem kendisi istifa etti, ayrılmak istedi. Sonra bir antrenmanlara gelmedi. Biz bir hafta Engin Hoca'yı antrenmana çıkaramadık. Yani kendisini antrenmana gelin davet ediyoruz. Antrenmana gelmiyor. Sonra öğrendik, rapor almış herhalde.
Evet.
Rapordan haberimiz yok. Sonra hukuki mahkeme intikal ettiği için artık geri kısmı için çok konuşmak istemiyorum.
İşi hukuki boyuta taşı.
Öyle bir durum oldu Suat hocamızla da alakalı. Engin hocamız tekrar hocam ayrılırken zaten biraz uygun değildi Engin Hoca ile ayrılmak. Ben şahsi fikrim. Çünkü başarılı bir süreç vardı.
Evet.
Engin Hoca ayrıldıktan sonra zaten playoff hattının içindeydik. Biraz playoff hattının dışına kaldık.
Zaten o haftadan sonra bir direnç kaybı yaşadınız siz de değil mi?
Ya yaşadık. Takımda biraz huzursuzluklar da oldu filan.
Lar oldu.
Ama şimdi tekrar toparlandık. Playoff potasının 6 puan gerisindeyiz. İnşallah bu hafta Tarsus maçı var kendi evimizde. O maçta kazandıktan sonra haftaya Kırklareli'ne gideceğiz yine. İnşallah Kırklareli'nde de güzel bir galibiyet alırsak 9 haftamız var. 9 hafta içerisinde tekrar playoff hattının içinde tamamlayacağımızı ümit ediyorum, düşünüyorum inşallah.
Başkanım, genel kurul olacak. Ben artık işin finalini toparlayayım diye sorayım dedim.
Evet. Evet.
Ola ki bırakılmadınız veya baskı diyelim artık gitmemeniz durumunda yönetimde bir revize olacak mı? Kafanızda hani zor bir soru biliyorum sizi de sevdiğim için.
Ejder abi şimdi şöyle o olmayan bir şey için yorum yapmayalım. Şundan dolayı ben prensip olarak şöyle bir karar aldım.
Öyle mi? Peki. Hı hı.
Bu görevi daha başka arkadaşlarımızın da yapmasını istiyorum. Diğer arkadaşlar da yapsın.
Sıkıştırayım diyorum ama <laughs> yani gerçekten.
Ya anladım şöyle ben prensip olarak şöyle diğer arkadaşlar yapsın.
Tamam diyorsun. Hı hı.
İnanın şu an ben de bir tane başkan adayı da yok herhalde öne çıkan bir arkadaşım da yok.
Daha yok. Bir isimler gelmedi bize, evet.
İnanın kim olursa olsun Serikspor'a hizmet edecek kim olursa olsun o kişinin arkasından da en büyük desteği de sağlayacağımı gerçekten söz veriyorum ve yapacağım da.
Hı hı.
Ya elimden ne gelirse yeni yönetime tüm desteklerimi sağlayacağım.
Peki. İşte yayın saatimizin sonuna geldik. Bir toparlayacak olursak kıymetli başkanım, mesajınız ne olacak Serik Belediyespor için? Bu süreçten sonra Seriklere mesajınız.
Seriklere mesajım şöyle. Serikspor inanın Ejder abi gittiğimiz deplasmanlarda Serikspor'u duyuyor Adam ya bu Serik neresi? Antalya'nın ilçesi mi, mahallesi mi, köyü mü? Ne olduğunu bilmiyorlardı. Son 3-4 yıllık serüvenden bahsediyorum. Ama çok şükür artık Türkiye'nin neresine giderseniz gidin artık ikinci ligde büyük il camia takımlarıyla oynuyoruz. Serik Spor bir defa tüm Türkiye'de futbol camiasına tanıtıldı.
Serik ilçesini tanıdı. Pehlivanlar diyarı olduğunu.
<laughs> Pehlivanlar, biz aslında ünlü bir yeriz. Yani pehlivanlar diyarıydık. Şimdi artık futbolla da söz sahibi bir ilçe olduk.
Evet.
Eskiden biliyorsun sadece Belek'i bilir insanlar. Tüm dünya Belek'i bilir. Serik'i kimse bilmez. Belek de bizim bir beldemiz.
Evet.
Ama şimdi biz futbolla Serik'te bütün Türkiye'ye tanıttık. Her yeni yönetim bir tık üzerine koya koya gidiyor Serik Spor'u. Günün birinde inşallah biz de Antalyaspor gibi Süper Lig'de oluruz. Uzun vadede inşallah olmaması için hiçbir sebep yok. Yani Serik Spor inşallah güzel yerlere gidiyor. Önü açık. İnşallah güzel yerlere gider. Bu arada senin de programın için seni tebrik ediyorum. Antalya'da spor kamuoyu da ciddi bir ses getiren bir yayınlar yapıyorsunuz. Dergilerinizi takip ediyorum. 7. sayınız çıkacak herhalde şimdi.
Evet. Evet, 7. sayısını hazırlıyorum.
Takip spor kamuoyunda böyle bir boşluk da vardı Ejder abi.
Evet.
Onu da ciddi kapatıyorsun.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Konuklarınla, dergideki konularınla ciddi bir güzel hizmet veriyorsunuz Antalya'mız için. Onun için bir kez de sizi tebrik ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Zahmet verip buraya geldiğiniz için onurlandırdınız bizi.
Aynı şekilde.
Kıymetli izleyiciler, yayınımızın sonuna geldik. Konuğumuz Serik Belediyespor Kulüp Başkanı Ramazan Kaçar'dı. Tekrar teşekkür ediyorum kendisine. İyi günler diliyorum.